Hepimiz dışarıdan bakılınca gayet normal insanlarız, değil mi? Peki gerçekten de öyle miyiz? Gelin hep beraber içimizdeki Sayko ile tanışalım. Bu ilginç deneyimi hep beraber yaşamış olacağız. Öncelikle Sayko ne demek? Onu bir açıklığa kavuşturmak gerekiyor. İngilizce psychopath kelimesinin kısaltılmış hali olan Sayko dilimize de Sayko olarak geçmiştir. Yani söylendiği şekliyle. Evet, aslında hepimizin içerisinde bir psikopat veya ruh hastası yatmaktadır. Zaten kelimenin anlamı da psikopat yani ruh hastasıdır. Şimdi sıra geldi Sayko ile tanışmaya, içimizdeki Sayko ile tanışmaya. Geçmişimize kısa bir yolculuk yapalım. Bazen yapmamanız gereken bir hareketi yapmayı çok istediğiniz illaki olmuştur. İşte bu durumlarda içinizdeki Sayko ufak ufak kendini bize hissettirir. Ama tam olarak da ortaya çıkamaz. Bu saykoluk durumu genellikle toplumun herhangi bir kuralını, kanunu vesaire dinlemez. Sadece ve sadece o an ne yapmak istediğimiz önemlidir onun için. Toplumun normlarına tamamen karşıdır kendisi ve asıl olan her zaman Sayko'nun ne istediğidir. Bu yüzden de saykoluk yapmaktan asla geri durmaz ve bazen bu sese kulak verdiğimizde içinden çıkılamaz durumlara da sokabiliyoruz kendimizi. Bu Sayko'yu daha da yakından tanımak istersek eğer onun gerçek adını da bilmemiz gerekiyor. Ve sahnede id yani Sayko'muz. İd'i kısaca anlatmak istersek eğer içimizde var olan hayvani duyguların tamamı diyebiliriz. İlkeldir, gelişmemiştir, yontulmamıştır, medenileşmemiştir. Markete girdiğimizde bize hırsızlık yapmamızı söyleyen, toplum içerisinde yapılmaması gereken hareketleri yapmamız için bizi teşvik eden ve bize bir türlü huzur vermeyen de ta kendisidir. Bizim bütün hayatımızda bu id denilen Sayko'yu kontrol altında tutmaya çalışmakla geçer. İşte burada da devreye ego yani bizim denge sistemimiz girer. Peki bu egonun dengeleme yapmasını sağlayan şey nedir? İşte ona da süper ego denilmektedir. Kafalar biraz karıştı değil mi? Gelin hadi toparlayalım. Bakın, id bizim çocukluğumuz olsun, bebekliğimiz olsun. Süper ego babamızdır. Yani disiplindir, başımızda durur ve asla bir şeylere müsaade etmez. Hep böyle frenleyicidir. Ego ise dengedir, yani annemizdir. Hani küçük küçük haylazlıklara izin verir ama aşırıya kaçmamıza asla müsaade etmez. Kısaca böyle anlatabiliriz diye düşünüyorum. Bizlerin Sayko'yu kontrol altında tutmamıza yardımcı olan şey de egodur zaten. İşte bu yüzden ona ego deniyor. Buradaki asıl problem ise egonun bazen bu dengelemeyi sağlayamamasıdır ve bizi toplumun normlarının dışında şeyler yapmaya da zorlamasıdır. İşte bütün bu durumlar aslında bizim vücudumuzda sürekli olup biten şeylerdir. Fakat biz asla bunların farkına varamıyoruz. Yani aslında hepimizin vücudunda bir sayko ve onun bekçisi bulunmaktadır.
Varoluşumuzdan bu yana mutlaka içerimizde yapılan bu savaşlara da denk gelmişizdir. Bazen yoğun duygularla bir şey yapmayı çok istesek de vicdanımız buna izin vermemektedir. Bazense vicdanımız tamamen ortadan kalkar. İşte olup biten bütün bu olayların temel sebebinde de bu üç karakter rol almaktadır. Bunlar id, ego ve süperego'dur. İd'in üzerinde çok duruyorum ve ona sayko diyorum çünkü kendisi gerçekten bir sayko. En önemli olan şey kendisinin ne istediğidir. İlkeldir, gelişmemiştir ve henüz medeniyetle tanışmamıştır. Zaten insanlık olarak bizim en büyük amaçlarımızdan birisi de bu idi evrimleştirebilmektir. Yani kendisini geliştirebilmektir. İşte bu aşamaları tamamladıktan sonra insan olarak gerçekten topluma daha uygun bir hale gelmiş oluyoruz. Ama burada bence asıl sorulması gereken soru şudur. Toplumun bu normlarını kimler nasıl belirledi? Yani toplumun içerisinde kural olarak yer alan ve normal kabul edilen şeyler gerçekten de normal midir? Bence asıl sorgulamamız veya sorgulanması gereken şeyler de bunlardır. Evet, bugün içimizdeki Sayko'yla tanıştık. Kısa bir tanışma oldu ama bence yeterli. Çünkü çok uzattığımız zaman kafalar karışıyor, psikolojik terimler işin içine giriyor. Freud bile bunu anlatırken <laughs> uzun uzadıya anlatmıştır. O yüzden ben elimden geldiğince sadeleştirmeye çalıştım. Umarım faydalı olabilmiştir. İçinizdeki Sayko'yu daha da yakından tanıdığınıza göre umarım bundan sonraki süreçte bir şeyler biraz daha kolay olabilir. Kendinize iyi davranın.